Söyle doktor söyle, ölecek miyim? Ölmeden çocuklarıma dönecek miyim?
Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzikleri Topluluğu sanatçısı Efe Çakmak, yakınlarını kanser nedeniyle kaybeden iş insanı tarafından yazılan sözleri besteleyerek seslendirdi. Efe Çakmak, "Bu toplumsal yaraya dikkati çekmek, yüreklere dokunabilmek için böyle bir proje hayata geçirdik" dedi.
Söyle, ölecek miyim? Ölmeden çocuklarıma dönecek miyim? Söyle doktor söyle, ölecek miyim? Ölmeden çocuklarıma dönecek miyim? Parçayı ilk dinlediğimde ben çok etkilendim. Çünkü parçaya ithaf edilen iki kişiden biri benim ailemin, özellikle babamın ve benim hayatımda çok önemli bir yeri olan Nurettin Nişikli'ye aitti. Ve maalesef Kırklareli'nde, Trakya'da kanser hastalığı oldukça yüksek. Ve maalesef yakında ben de eniştemi bu elem hastalıktan kaybettim. Hepimizin maalesef bu hastalıkla ilgili bir anısı var. Biz de bu toplumsal yaraya biraz dikkat etmek için, biraz anlatabilmek için, yüreklere dokunabilmek için böyle bir proje yaptık. Yaklaşık bir senelik bir emeğin ürünü. Her şeyi inceledik, sık dokuduk. İnşallah dinleyicimiz de beğenecek. Buradaki başlıca amacımız bu hastalığa bir ses getirebilmek. Nasıl bir ses getirebilmek? Böyle bir olayın, böyle bir farkındalığın gerçeğine ulaşabilmek. Maalesef daha önce de dediğim gibi Trakya'da, Kırklareli, Edirne ve Tekirdağ'da kanser hastalığı oldukça yaygın.
Söyle doktor söyle, ölecek miyim? Ölmeden çocuklarıma dönecek miyim?